Bu yerlerin hakimi. Öğle vakti yaklaşmıştı. Can Serçe kendini iyi hissediyordu. Bugün mutlaka küçük çama gitmeliydi. Çok özlemişti onu. Annesi birkaç gün daha uçmaması gerektiğini söylemişti. Ama küçük çamın hasretine dayanamıyordu. Annesinden izin istedi. Yola koyuldu. Zorlukla uçuyordu. Rüzgar ayağına değdikçe canı yanıyordu. Çok yorulmuş, hatta bir ara geri dönmeyi bile düşünmüştü. Fakat sözünde durmalıydı. Bir müddet sonra çoban tepesi göründü. Can Serçe bütün yorgunluğunu unutmuştu. Son bir çabayla küçük çama ulaştı. Küçük çam hala uyuyordu. Gece boyunca uyuyamadığını bildiği için onu uyandırmadı. Yanına sokuldu. Çok özlemişti arkadaşını. Doya doya ona baktı. Bu şekilde bir saat geçti. Küçük çam gözlerini ovuşturarak uyandı. Karşısında Can Serçe'yi görünce gözlerine inanamadı. Sevinçten ne diyeceğini bilemiyordu. Ne zaman geldin dedi. Çok mu beklettim seni? Can Serçe de çok mutluydu. Biraz önce geldim dedi. Uykusuz olduğunu bildiğim için uyandırmadım seni. İyi görünüyorsun. Çok şükür iyiyim. Sen de iyi görünüyorsun. Şükürler olsun Rabbime. İyileştim artık. Seni çok özlemişim. Ben de seni. Biliyorum, dün gece Ay kardeş söyledi. Ben de uçup geldim. Ay kardeş güzel şeyler anlatmış olmalı sana. Evet, çok güzel şeyler anlattı. Yüce Rabbimin bütün güzelliklerin kaynağı olduğunu öğrendim. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem biraz olsun tanımış oldum. Daha başka şeyler de soracaktım ama güneş doğdu. Ay kardeş, güneşin güzelliğine dayanamazmış. Onun için hemen kayboldu. Başka neler soracaktın? Dün gece gökyüzünü inceledim. Pırıl pırıldı. Binlerce yıldız yeryüzüne adeta gülücükler yolluyordu. Birden kafama bir soru takıldı. Can Serçe ile Küçük Çam'ın konuşmalarını dikkatle dinleyen Çiğdem de bir soruyla sohbete katıldı. Ben de merak ettim. Nedir bu soru? Ben toprağa dikiliyim. Sen kanatlarınla uçuyorsun. Kanatlarını çırpmazsan düşersin. Onlar boşlukta nasıl duruyor? Kendi kendilerine duruyorlar desem inanır mısın? Bu mümkün değil. Elbette mümkün değil. Onlar sadece boşlukta öylece durmuyorlar. Aynı zamanda hareket ediyorlar. Hem bir yörünge etrafında hem de kendi etraflarında dönüyorlar. Hiç mi çarpışmıyorlar? Hayır. O zaman bu düzen nasıl sağlanıyor? Can Serçe sesini düzeltti, tebessüm ederek, tabii ki gökyüzünde gördüğün o binlerce yıldızı boşlukta durduran ve düzen içinde hareket ettiren Yüce Allah'tır. Onun gücünü anlatmam için önce gök cisimlerini tanımalıyız. Size bir soru soracağım. Sizce güneş mi büyük, dünya mı? Tereddütsüz cevap verdiler. Elbette dünya büyük. Bilemediniz, dedi Can Serçe. Bırakın güneşi, küçücük gördüğünüz yıldızlar bile dünyadan çok daha büyük. Küçük çam şaşkınlıktan dilini yutacaktı. Ama nasıl olur, dedi.
Onlar çok uzak olduğu için küçük görünüyor. Güneş onları dinliyordu. Bu sohbet çok hoşuna gitmişti. Aşağıdakilerin gözlerini kamaştırmamak için bir bulutun arkasına geçti. Gür bir sesle, "Merhaba arkadaşlar," dedi. Çok korktular. Sağa sola bakındılar. Kimsecikler yoktu. Güneş sesini alçaltarak, "Korkmayın," dedi. "Ben güneşim." Yukarıya baktılar. Güneş bir bulutun arkasından hafifçe başını çıkarıp onlara tebessüm ediyordu. "Dilerseniz ben anlatayım," dedi heyecanla. "Elbette," dediler. "Çok seviniriz." Güneş sesini tatlılaştırarak konuşmaya başladı. Şimdi hep beraber can serçeyi inceleyelim. Can serçenin gözüyle vücudunu karşılaştıralım. Karşılaştırdık mı? Evet diye cevap verdiler. Vücudu gözüne göre çok büyük değil mi? Bu soruya yine kendisi cevap verdi. Belki yüzlerce kat daha büyük. İşte dünya ile benim aramdaki fark bundan çok daha fazladır. Milyon tane dünya benim içime sığabilir. O kadar şaşırmışlardı ki kekelemeye başladılar. Şaşkınlıklarını sözle ifade edemiyorlardı. Güneş devam etti. Şaşırmakta haklısınız. Benim gibi milyonlarca yıldız var burada. Hatta benden daha büyükleri bile var. Kardeş kardeş hayatımızı sürdürüyoruz. Birbirimizin alanına giremeyiz. Aramızdaki mesafe hiç bozulmaz. Mesela ben size birazcık yaklaştırılacak olsam Allah korusun hepiniz yanıp kül olursunuz. Baksanıza bulutun arkasına birazcık saklandığım halde bile bakamıyorsunuz bana. Küçük çam daha fazla dayanamadı. Sizi kim yönlendiriyor? Bu düzeni kim sağlıyor? Çarpışmanızı kim engelliyor? Mesafenizi nasıl koruyorsunuz? Güneş küçük çama tebessüm ederek onu can serçeye sorun dedi. Benden bu kadar. Güneş bulutun arkasına saklandı. Etrafı tatlı bir serinlik sarmıştı. Güneşin kaybolmasıyla birlikte herkes can serçeye dönmüş, merakla onun ağzından çıkacak sözleri bekliyorlardı. Can serçe anlatacaklarını planladıktan sonra devam etti. Küçük çam haklı dedi. Bu düzeni sağlayacak biri olmalı. Bir yol kavşağını düşünün. Işıklar yok, trafik polisi yok. Ne olur? Soruyu kendisi cevapladı. Elbette sürekli kaza olur. Hatta onlar olduğu halde bile bazen kaza oluyor. Ama gökyüzünde hiç kaza olmuyor ya da ben hiç duymadım. Peki duyan oldu mu? Çiğdem, sanmıyorum dedi. Gökyüzünde kaza olur mu hiç? Can serçe konuyu istediği yere getirmişti. Neden olmaz diye sordu. Cevap gelmemişti. Ben cevaplayayım dedi. Göklerin bir hakimi var. O da yerleri ve gökleri, daha doğrusu kainatı yaratan Yüce Allah'tır. Dünyayı, ayı, güneşi, bütün yıldızları ve gezegenleri o evirip çeviriyor. Düzeni o sağlıyor. Her şey onun kontrolünde. Bütün evren onun emrinde. Yeryüzünde, gökyüzünde, kısaca evrende ne varsa hepsi onun emriyle hareket ediyor. Peki zor olmuyor mu bu onun için? Bu soru en uzaktaki fidandan gelmişti. Can serçe, onun için hiçbir zorluk yoktur. Kudreti sonsuzdur. Evrendeki büyük küçük, canlı cansız bütün varlıklar Allah'ın emirlerini hemen uygulayan birer asker gibidirler. O her şeye hakimdir. Evreni çekip çeviren, idare eden O'dur. Küçük çam, Demek ki Yüce Allah'ın sınırsız bir gücü var. Yoksa bunca işi aynı anda bu kadar kolay nasıl yapsın? Evet, yeryüzündeki karıncadan gökyüzündeki güneşe kadar her şey onun hakimiyetindedir. Böyle sınırsız bir güç sahibi, her şeye hükmeden tek bir Allah olmasaydı, evrende sürekli kargaşa olurdu. Küçük çam hayretler içindeydi. Herkesin duyabileceği şekilde, "Ey bu yerlerin hakimi!" diye seslendi. "Seni tanıdıkça daha çok seviyorum. Sen de bizi sev, bizi koru, bizi sensiz bırakma." Can Serçe ayrılmak için izin istedi. Yerinden doğruldu. Artık ayağı acımıyordu. "Yine geleceğim inşallah," dedi ve uçup gitti.